Bugün sizlerle en azından benim ve arkadaşım için çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu konuşmak istiyorum. Günlerdir kendimi bu konu hakkında konuşmamak için zor tuttum ama o iğrenç yorumları okumak artık benim zoruma gidiyor. Bir de charmquell düşünün yani bu yorumlara maruz kaldığı için şu anda ne kadar üzgündür kim bilir. Şimdi olayları biliyorsunuz. Charm maalesef ki depremde hem bir yakınını hem de 3 en yakın arkadaşını kaybetti. Maalesef kız arkadaşını da kaybetti. Bu yüzden de tüm düzeni şu anda mahvolmuş durumda. Kafa dağıtmak için dışarı çıkıyor, insanlarla buluşuyor, insanlarda kalıyor. Akşam geldiği zaman bizlerle oyun oynuyor ve erken yatıyor. Ama bazı insanlar maalesef
Küçük bir azınlık için diyor bu arada Beyaz Kurt bunu. Yani linç falan yemiyorum. Ama ya vardır ya işte bir toplulukta çürükler vardır. 500'ün içinde bir tane vardır ve yazdığı görülür. Bu videoyu tamamen onlara hazırladı Beyaz Kurt.
ki Charmquell'in bu hareketini çok yanlış yorumluyorlar. Ne zaman charmquell bir story atsa ya da oyun oynasa, ulan annesini kaybetmiş hala oyun oynuyor diyen dangalakları görüyorum. Ve bu benim
<laughs> Ve şey oldu bu. World of Warcraft olayı abi şeydi. Benim ben Antakya'ya dönmeden önce abi Mali, ben, Emirhan dedik ki World of Warcraft alalım oynayalım. Mali, söylüyorum sürekli zaten. Mali ile bütün oyunları birlikte oynuyoruz. MMORPG'leri de direkt Mali ile oynuyoruz yani. Metin 2'sidir artık aklınıza ne geliyorsa direkt Mali ile birlikte oynuyoruz MMORPG'leri. Aynı kafa aynı. Oyun kafası aynı. Gitmeden önce de Antakya'ya World of Warcraft oynayalım diyorduk ama tabi Mali vefat etti. Ben döndüm falan. Bir baktım basolar World of Warcraft oynuyorlar. Emirhan da geldi dedi ki abi Mali'ye sözümüz vardı. Ya oynayacaktık birlikte. Şeydi yani. Emirhan'da sözümüz vardı deyince dedim hadi alıyorum. Açtım World of Warcraft'ı. 10 level'e kadar kastım tabi de vakit kalmıyor tabi. Bir sürü işmiş oluyor. World of Warcraft oynuyor olayı o yani. Belki kafam dağılır diye de yani çok erken uyuyorum falan. Böyle değişik bir düzenim var. Saat 11 gibi uyuyorum. Sabah erken kalkıyorum işte. Şeye gidiyorsun. Evrak işlemleri falan filan. Bir sürü iş vardı. Onları hallettiğim için de vakit kalmadı falan. Ya öyle bir durum yani. Bunun da açıklamasını yapmış olayım. Charmquell adamın annesi öldü, oyun oynuyor diyen andaval varsa. Ya baba ben bunu da anlamıyorum. Yani acımı nasıl yaşayacağımı insanlar nasıl karar verebiliyor ya? Oğlum kimsiniz lan siz? Yani nasıl yaşayacağıma nasıl karar verebiliyorsunuz lan? Nasıl tepki vereceğime? Oğlum size bu cüreti kim veriyor lan? Kim veriyor oğlum size bu cüreti? Nasıl insanlarsınız oğlum siz ya?
Adam anneme nasıl üzüleceğimi yani oğlum üzülmediğimi nereden biliyorsun ya? Ben yani yatağa uzandığımda, gözlerimi kapattığımda ne yaşadığımı sen biliyor musun ya? Ben burada binlerce insanın önünde ağlamak zorunda mıyım oğlum? Kendimi tutamadım, iki yayında ağladım dedim, kusura bakmayın, buna prim diyen aptallar olacak dedim. Özür dilerim, ağlamayacaktım ama dedim toplanmışsınız buraya, benim için gelmişsiniz. Hepiniz buradasınız, duygulandım dedim. Yani bilmiyorum ya. Siz nasıl bir eğitim aldınız oğlum ya? Ya bu nasıl bir görgü abi? Bu görgü mü? Bilmiyorum baba, bu insanlıktır ya. Bu... Küfretmeyin abi chatte. Küfretmeyin bu insanlara. Bilmiyorum, bu insanların eğitilmesi lazım. Kötü kalplisiniz ama ya, bunu söyleyeyim. Harbi kötü kalplisiniz yani. Bu açıklamayı yaptırmak bile utanç verici yani. Yani ben bir yayıncıya böyle bir açıklama yaptırsam utanırım oğlum kendimden ya. Vallahi bilmiyorum ya, devam. Let's go.
Çok sinirimi bozuyor. Sizlere dürüst olacağım. En başlarda yakınlarını kaybeden
Ben kendi videomda da söyledim bunu. Dedim ki yani güçlü durmaya çalışıyorsun. Adam diyor ki annene niye üzülmüyorsun? Ağlıyorsun. Prim diyor oğlum yani. İki ucu boklu değnek amına koyayım bu durum ya. Abi bırakın beni, bana bırakın ya. Kendim yaşayayım amına koyayım. Sen nasıl karar verebiliyorsun oğlum benim ne yaşayacağıma? Ne hissettiğimi nereden biliyorsun oğlum? Tanıyor musun ki beni? Ne kadar tanıyorsun? Nerede gördün? Hangi konuşmama denk geldin?
insanların böyle bir anda normale dönmesi
Ne yaşadın abi? Enkazdan mı çıktın? Aileni mi kaybettin? Sana bu cüreti kim veriyor ya?
bana da çok tuhaf geliyordu. Yakınını kaybeden tek arkadaşım Fırat değil. Fırat gibi birçok arkadaşım var. Ve bu insanlar bir anda bana sanki normalleştiler gibi gelmeye başlamıştı. Ancak durum böyle değil. Çünkü biz aslında kendimizi o insanların yerine asla koyamayız. Yani empati yapamayacağımız tek duygu bu. Bir yakınını kaybetmek. Arkadaşlar bu hiç kolay bir şey.
Benim annem ölse yayın açamazdım. Yani
Kaybetmek. Arkadaşlar
neyse, bundan sonra benim anlattıklarımı da saf bir şekilde izleyeceksiniz abi. Gerçekten kamera karşısına oturdum ve hiçbir şey düşünmeden anlatmak istediklerimi anlattım. Birazdan onu da birlikte izleyeceğiz abi. Ben hiç yorum yapmayacağım. Ekranda beni izleyeceksiniz.
bu hiç kolay bir şey değil. Ve sizin böyle bir durumda en başlarda yapmanız gereken şey kafanızı dağıtmak. Neylerden hoşlanıyorsanız onu yapmak. Bu insanlar sırf bunları yapıyor diye bu yakınlarını kaybettikleri için üzülmedikleri anlamına gelmiyor. Keşke bu insanları gece yatakta uyurken de görseydiniz. İşte o zaman belki bu durumun nasıl bir şey olduğunu anlardınız. Şu yorumların rezilliğine bakar mısınız yani, kusura bakmayın ama bu basbayağı
<laughs> <coughs> Annesi ölmüş birine benzemiyor. Primini annesi sayesinde iyice arttırdı Charm. Prim. Ulan annesi vefat edeli 3 hafta olmuş. Bu nasıl neşe böyle?
Çocukluğu. Ulan prim için yaptığını söyleyen bile var. Be geri zekalı, tamam her şeye prim dersin de buna nasıl prim dersin be a**ımız salağı seni. Bu adam depremi kendi mi oluşturdu? Kendi mi yaptı? Sen neyden bahsediyorsun angut herif? Bakın böyle durumlarda gerçekten karşınızdaki kişiye olan nefretinizi bir unutmanız lazım. Ondan
Deprem mi oldu abi?
yine nefret edin canım, bize ne? Ama böyle üzücü durumlarda böyle salakça yorumlar yapacak kadar kansız olmayın. Çünkü bu sizin de başınıza gelebilirdi veya gelebilir. Bunu bilemezsiniz ve bunun garantisi de yok. Charmquell'in mesleği YouTuber'lık ve tek kafasını dağıtabildiği yerde bu platform. Adam birazcık kafasını dağıtmak için yayın açıyor. Bu gibi saçma salak insanlar yorumlara abi annen ölmedi mi senin yazıyor. Ulan geri zekalı, yazma işte.
Bakıyorum hemen.
Yazma, bırak adam 5 dakikalığına unutsun yani. Yemin ediyorum çok kötü insanlarsınız ya. Empati yapmayı bırakın, sağlıklı bile düşünemiyorsunuz.
Yo, deprem yok.
Allah aşkına bu
Yok deprem.
En son 3.2 olmuş.
kadar kötü kalpli
Yani
Kandilli'ye baktım da göremedim arkadaşlar.
Aynen, ben de baktım.
Paylaşılı. Birazdan düşerse linkini
en
olmayın ya.
atarsınız.
azından daha düşmemiş yani.
Bırakın da insanlar nasıl rahatlarsa öyle davransınlar.
Evet.
Fırat başına gelenleri sizlerle paylaşarak kendini çok daha rahat hissediyor. Adamın hikayesini merak etmiyor olabilirsiniz. O zaman dinlemeyin abi. Böyle salakça yorumlar yapmanıza gerek yok yani. Hayır, bir de az önce söylediğim gibi yani bu işin bir de kamera arkası var. Ki oraları ben çok iyi bilen biri olarak söylüyorum. Biz biliyorsunuz ki Charmquell'le baya yakınız. Yani siz düşünün, o kadar çok kötü hissettim ki artık bu videoyu çekme kararı aldım.
Evet.
Ve bu videoda sizlerden sadece tek bir şey rica edeceğim. Bakın tek bir şey. Şu olaylar hakkında lütfen yorum yapmayın. Adama aynı şeyleri tekrar tekrar hatırlatmayın. Bırakın birazcık kafasını dağıtsın. Ve lütfen aynısı başınıza gelmeden, ki umarım da gelmez ama aynısı başınıza gelmeden başka insanları yargılamayın. Bu durumun ne kadar zor olduğunu asla tahmin edemezsiniz.
Eyvallah Beyaz'a.
Ve bu durumda empati yapmak da bir hayli zor bir şey. Tam anlamıyla bir empati yapamazsınız yani. Sadece aşağı yukarı tahmin edersiniz, o kadar. Bugün Charmquell'in kendisi de zaten saat 5'te bir video atacak. Onu da izleyebilirsiniz. Hatay'da neler yaşadığından vesaire bahsedecek. O yüzden şimdiden sizden rica ediyorum. Lütfen attığınız yorumlara dikkat edin. Bu kanalda ilk defa bir rica videosu yaptım. Evet, fark ettiğiniz gibi bu bir eleştiri videosu değildi. Herhangi bir şey eleştirmedim. Sadece ricada bulundum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Eyvallah Beyaz. Ben bir bağış gelmiş de adam yazdı. Onu okuyayım.